Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dün daralan üçgenden bahsediyorduk biliyorsunuz. Daralan üçgeni aşağı kırmıştık biz. Ve ne oldu ondan sonra? Retest geldi arkadaşlar. Ondan sonra bir retest daha geldi. Yani çizgi eğim verdikçe sürekli orayı test etmek için yükselişe geçti gördüğünüz gibi. Ve düşen trendimizin de üzerindeyiz şu an. Yani hem yükselen trendin altında hem düşen trendin de üzerindeyiz. Yani burada bir alan oluşturdu kendine. En sonki düşüşle bakalım, bir dün akşam bir düşüş geldi. Düşen trende doğru bir geri çekilme gördük gördüğünüz gibi. Ve tutundu, tekrar tepki verdi. Şimdi kısa vade destek dirençleri paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, şu an ilk etapta bu yeşil çizgi dirençtir. Niye? Mesela şu bölgede iğne atıldı gördüğünüz gibi. Ve en son orada dört saat kapatamadı üzerinde ve geri çekildi. Ve şöyle yatay çizince tam oturduğunu görüyoruz. Yani şöyle bakınca da şurada bir e, fincan kulpa benzer bir formasyon görüyoruz arkadaşlar. Çalışabilir veya çalışmaz, bakacağız. Ama ilk etapta yeşil çizgi direnç noktamızdır. yirmi yedi bin, e, pardon yirmi bir bin yedi yüz elli seviyesi. Üzerinde dört saat kapatmayı başarırsak şöyle, o zaman mavi çizgiye bir daha bir yükseliş görürüz. Örnek vereyim, yirmi iki bin altı yüz, beş yüz o bölgeler arkadaşlar sıradaki hedef haline gelir. Geri çekilmelerde ne yapacağız? Geri çekilmelerde de arkadaşlar şöyle hareketli ortalamaları açayım. M A ellimiz var gördüğünüz gibi kırmızı ortalama. Onun bulunduğu seviyede yirmi bin altı yüz elli seviyesinde. Orası önemli destektir. Altında dört saatlik kapanışlar bizi on dokuz bin dokuz yüzlere doğru götürür. Buradaki yatay çizgiye. Neye göre çizdik onu? Bakın son kapanışları baz aldık. Şöyle güzel bir yatay oluştu gördüğünüz gibi. Oraya kadar geri çekilme gelir destek kırılırsa on dokuz bin dokuz yüz. Oranın altında dört saatlik kapanışlar ise düşüşü derinleştirebilir arkadaşlar. Ee, ona göre pozisyonlarınızı alırsınız. Bu bahsettiklerim gün içi hareketler için geçerlidir arkadaşlar. Şimdi de büyük resimden biraz gidelim. Haftalık kapanışımız geldi. Güzel de geldi aslında. Oraya değinelim. Öncelikle büyük kanalımızdan başlıyoruz. Şu şekilde sırayla gidiyoruz. Ana kanalımız var. Güzel. on yıllık bir kanal. Alt çizgisine iğnemizi attık. Değil mi? Daha sonra da şu yeşil çizgiye değindik biz biliyorsunuz. Geçmişte orası önemli bir dirençti. Şu anda da önemli bir destek haline geldi.
Bu yeşil çizginin kırılımından sonra boğa sezonu başlamıştı Bitcoin'da. Daha önce iki bin yirmi yılında. Yani o çizgiden bahsediyorum. Ve altmış beş bin dolarda zirve yaptığımızda bir düşen trend oluşmuştu. Turuncu çizgi. Gördüğünüz gibi oraya da iğnemizi attık. Kanala attık. Daha sonra da altmış dokuz bin dolardan gelen düşen trendimiz oluşmuştu. Oraya da iğnemizi attık. Hepsi test edildi arkadaşlar. Yani şöyle bakınca buralar potansiyel dip seviyeleri, öyle değil mi? Yani biz de yüzde yetmiş beş Bitcoin'de bekliyoruz. Ve olumlu sinyaller gelmeye de devam ediyor. Şimdi soru şu: düşüş e, bitti mi? Veya bir iğne gelir mi tekrar yukarı atar o şekilde? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Yani atıyorum e, bu destek aylık diyelim. Ay içinde iğneler gelebilir vesaire. Ama şu kanal altında aylık kapanış olmaması gerekiyor normalinde. Aylık kapanışa ne kadar kaldı? üç gün kaldı arkadaşlar. üç gün sonra misal biz şöyle on yedi bin beş yüz altında kapatmayacağız. Hepsi bu. Yani on yedi bin beş yüz altında aylık kapanış gelmedikçe bu yükselen ana kanal kırılmış olmaz. on yıllık olduğu için aylık grafikten bakmak daha doğru olur. Haftalıkta iğneler gelebilir altına kanalın. Önemli olan aylık kapanışlardır arkadaşlar. Şimdi burası potansiyel dip. Diğer taraftan R S I'ye bakıyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? R S I'da siyah alana giriyor. Eğim verirse bugüne kadar hep o şekilde yapıyor ve dip yapmış oluyor, değil mi? Mesela hemen gidelim geçmişe. iki bin on dört on beş yılındaki dibe bakıyoruz. Şurada dip yaptı Bitcoin. Tarihi dibini yaptı. R S I'ye bakıyoruz. Ne yaptı? R S I'da arkadaşlar şöyle zoom yapalım. Siyah alan içine kapatıyor. Daha sonra V şeklini alıyor. Öyle kapatıyor. V şeklini. Ve orada da gördüğünüz gibi Bitcoin dip yapıyor. Uzun vade yükseliş trendi başlıyor. iki bin on sekize gidiyoruz. Burada da aynı o şekilde gördüğünüz gibi. Şurada dip yapıyor. R S I'ye bakıyoruz. Kaydıralım aşağıya. Bakın arkadaşlar tam dip yapılan yerde V şeklinde kapatıyor. Gördünüz mü? V şeklinde. Yani ikidir öyle yapmış. Bu üçüncüsü arkadaşlar ve şu an V şeklinde kapattık biz. Yani R S I da diyor ki dip yapmış olabiliriz diyor. E şimdi biz ne yapacağız? Yani dileyen buradan alım yapabilir. yüzde yüz Bitcoin'e geçebilir. Terste kalmayı göze alarak dileyen yüzde yetmiş beş nakitte bekleyebilir. Karar sizindir arkadaşlar. Hani ben biraz daha izleyeceğim. yüzde yetmiş beş ile devam ediyorum şimdilik. Ama özellikle şu alana girerse arkadaşlar o zaman alım yapabilirim. Veyahut hafta içine bir geri çekilme görürsek oralardan da bir alım yapabilirim. Yani e, dip yapmış olabileceğimizin sinyalleri var aslında arkadaşlar. Deminden beri bir sürü noktaya değindim. E, R S I da bunu destekliyor. Şimdi arkadaşlar bir de aylık R S I'ye bakalım. Bakın çok net bir tablo görüyoruz burada. Daha önce çizdiydik biz. Bakın arkadaşlar şu kanal, düşen kanalımız.
Değil mi? Daha ne zamandır biz bu alt çizgiye düşeceğimizi söylüyoruz. Oralarda dip olabilir diye anlatıyoruz. Ve şu an o an geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani kanalın altına geldik. Güzel çalıştı. Yani şöyle bakınca zaten boğa piyasası ayı piyasasının dibi. Boğa piyasasının zirvesi ayı piyasasının dibi. Aynen o şekilde yine aynı seviyelere düştü. Yani şöyle bakınca hani dip diyor bence. Grafik dip yaptık diyor yani. Bana göre yani. Ama dediğim gibi belki on dört bin dolar vesaire bir iğne atar arkadaş. İyice korkutmak için ondan sonra hızlı bir şekilde tepki verebilir. Bunu zaman gösterecek. Yapmasına gerek var mı? Yok. Kafamızdaki soru işareti ne? Vadeli işlemlerdeki gap dolmadı hala. on sekiz bin beş yüzdeki gap dolmadı hala. E, dolacak mı? Olabilir, dolabilir. Netice olarak bizim dibimiz nereydi? on yedi bin altı yüz seviyesinde biz dip yaptık. Eğer on sekiz bin beş yüzde gap dolsa bile gene de dibi yapmış oluyoruz. on yedi bin altı yüzü gördük çünkü biz. O yüzden arkadaşlar bura dip olabilir. Ve ben size yakında e, çok düşmüş altcoin'lerle ilgili video çekeceğim arkadaşlar. E, bayağı bir coin tespit ettim. Onlarla ilgili video çekeceğim. Yani dileyen bunları alır uzun vadeye atar gibisinden yakında bir video gelecek. Şu an onun hazırlığını yapıyorum. Bugün, yarın, belki ondan sonraki gün o videoyu çekip paylaşacağım arkadaşlar. Yani e, diğer taraftan aylık grafiğe bakınca da aylıkta Bollinger alt bandından sektik. Ve biz aylık Bollinger bandını iyice bakın arkadaşlar. Hiç test etmedik bugüne kadar, gördünüz mü? Hiç. İlk defa bu sefer test ettik. İlk defa dokunduk arkadaşlar. Önemlidir bu. Önemlidir. Yani normalde ilk defa Bollinger alt bandı test edildi mi güzel tepki yükselişine geçebiliyor yani. Hatta dip olabiliyor orası. Basitinden şöyle göstereyim. üç haftalık. Daha önce çok değindik üç haftalık Bollinger alt bandına. Şöyle gidelim. Mesela şu bölgeye bakın, tarihten beri ilk defa dokunduğunda üç haftalıkta boğa sezonunu başlatmış. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk defa dokunduğunda üç haftalık, üç haftalıktan sonra dört haftalık geliyor. Yani aylık grafik geliyor. üç haftalıkta ilk dokunduğunda boğaya girmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha sonra iki bin yirmi pandemi ilan edildiğinde sert iğne atıyor. İkinci defa test edildiğinde yine boğa sezonu başlıyor. Yani bu üç haftalık. E şimdi aylıktan bakıyoruz. Hiç test edilmemişti ve ilk defa test edildi. Hani bu da güçlü bir alt sinyali olabilir arkadaşlar. R S I da bize göz kırptı, değil mi? Yani e, güzel duruyor. Diğer taraftan Madrid Ribbon'ın alt çizgisine geldik gördüğünüz gibi. Ve alt çizgisi de tarihten beri ilk defa test edildi. En son çizgisi gördüğünüz gibi bu indikatörün ilk defa test edildi. Diğer taraftan da Golden Ratio Fibonacci'miz var.
Bakın arkadaşlar durum bu. Orada hemen değinelim. Bugüne kadar diplere geldiğinde Bitcoin, tamam mı? Ne görüyoruz arkadaşlar? Şöyle geçmişe gidelim. Her seferinde bakın burası iki bin on üç on dört yılında düşüş başlıyor. Dip yapıldığında en alt çizgiye iğne atıyor. Orada dip oluyor. Gördünüz mü? Ondan sonra boğa sezonu başlıyor. Uzun zaman üç senelik bir boğa sezonundan bahsediyorum. iki bin on sekiz yılına gidiyoruz. Orada da ayı piyasası başlıyor. Dip yapıyor üç bin dolarda, tekrar alt çizgiye geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Orası dip oluyor. Daha sonra bir daha boğa sezonu başlıyor. Neyse şimdi bakıyoruz, orada da en alt çizgiye iğne attı. Bakın çok net. Yani bu da diyor ki dip yapmış olabiliriz diyor. Diğerine gelelim. Aylıkta hareketli ortalamalar. Şöyle göstereyim. Kırmızı ortalama M A elli. Gördünüz mü? Bugüne kadar dip her zaman orada yapılıyor. Şöyle göstereyim. iki bin on dört, iki bin on sekiz ve şu an, şimdiki zaman. Yani bu da güçlü bir sinyal bence. Hani şurada da bir ortalama var. M A yüz on bir bin sekiz yüz seviyesinde. Misal hani diyorum ya, iğne gelir mi gelmez mi vesaire, öyle şeyler yaparlar mı? Bunu kestirmek zor arkadaşlar. Ama yapsa bile aynı şuradaki iğneyi görüyor musunuz? Çok sert test edip iğne atmış ya. Veya şu bölgede misal. Ona benzer bir iğne göreceğimizden dolayı hani tekrar hızlı bir şekilde toparlar, yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Yani benim için uzun vadelik toplama yerleri burası arkadaşlar. Yani bakın bana diyorlar hocam hep negatif konuşuyorsun, hep negatif konuşuyorsun diye. Aylardır bunu söylüyorlar ama aylardır düşüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ben size ayı piyasasındayken olumlu hava pompalayamam. Değil mi? Zirvelere geldiğinde uyardık. Bitcoin tepe yapmış olabilir gibisinden uyardık. Ve hiçbir zaman alım önermedik. Ta ki buraya kadar. Değil mi? Bugünden itibaren diyelim veya bu süreçten itibaren de hani olumlu konuşacağız arkadaşlar. Çünkü istediğimiz düşüşler geldi. E, trend de dönebilir. O zaman biz olumlu konuşacağız. Yani e, grafik ne söylüyorsa biz onu konuşacağız. İnsanlar bizden ne duymak istiyor? Bunu değil. Tamamen grafik ne söylüyor? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Ve grafikler güzel şeyler söylüyor. Sadece sabırlı olan arkadaşlar. Sabırsız olanlar zaten kazanamayacak. Şöyle anlatayım. Atıyorum sen buradan çok güzel bir sepet yaptın veya Bitcoin aldın. Bir gün bakın şu boğa sezonunda hani ben çok sabırlı olun sabırlı olun diye videolar çektim o dönemlerde. Çok sert düşüşler de geliyordu arkadaşlar. Bak şu bölgeye geleyim. Mesela şuradaki düşüşlere bakın. Boğa sezonunda oluyor bunlar. Bakın yüzde on altı burada düşmüş. Gördünüz mü? Bakın yüzde on iki burada düşmüş.
Buraya gelelim. yüzde otuz düşmüş. Bunlar boğa sezonunda oluyor. Bakın zirve yapılmadı hala. Burada bir daha düşüş geliyor. Bakın yüzde yirmi beş, yirmi altı bir düşüyor. Burada bir daha düşüyor arkadaşlar. yüzde on sekiz. Bu Bitcoin. Peki altcoin'ler oralarda ne yapıyor? yüzde otuz, yüzde kırk düşüyor arkadaşlar. Öyle öyle yükseliyor. Anladınız mı? Yani zikzak yapa yapa gidiyor. Ve insanlar atıyorum şu hareket geldi ya. Mesela şurada yükseldi. iki x yaptı parasını. Şurada geri çekilince iki x oldu bir x. Bu sefer pişman oldular. Keşke iki x iken satsaydım gibisinden. Pişman oluyorlar. Geri çekilince satıyorlar arkadaşlar. Buradan ondan sonra asıl yükselişleri kaçırıyorlar. Biz ne yapıyoruz? üç x mi yaptık? iki x'e mi düştü? Sıkıntı yok. Bekledik mesela. Böyle sabırla bekledik arkadaşlar. Aynı şeyi bir daha yapacağız. Yani bu süreç kolay değil arkadaşlar. Çok çok sabırlı olman gerekir. Yani şu boğa sürecinde çok sabırlı olman gerekir. Yani biz örnek vereyim, iki bin yirmi yılında yaptık sepetimizi değil mi? Bekledik, daha ne zaman sattık? Yani bir seneden fazla tuttuk elimizde. Bir sene tuttuk elimizde diyelim. Yani kolay değildi sabretmek. Düşerken de aynı. Nakitte beklerken yıprandık arkadaşlar. Acaba dip yapıldı mı? Buradan boğa gelir mi gibi gibi değil mi? Acaba o sert düşüşler gelmeyecek mi? Bir sürü soru işareti vardı. Ama sabırlı olduk ve buralara kadar bekledik almak için. Yükselirken de aynısını yapacağız arkadaşlar. Aynısını yapacağız. Ben sizi motive edeceğim öyle durumlarda. Videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Ha dediğim gibi e, buradan bir daha düşüş gelebilir. Sıkıntı yok. Uzun vade için mükemmel alım yerindeyiz arkadaşlar. Mükemmel alım yerindeyiz. Gördünüz mü? Bakın yani grafik zaten ortada. Yani her böyle düştüğünde Bitcoin bitti. Bakın burada da düştü. Bitcoin bitti. Burada da düştü. Bitcoin bitti. Hep söyledim arkadaşlar. Ben kanalı açtığımdan beri uyardım sizi. Ben iki bin on sekiz yılında çok para kaybettim. elli x düşen altcoin'ler oldu dedim değil mi? Hatırlarsınız. Ben de paramın yüzde doksan dokuzunu kaybettim diye çok videolar çektim. Hatta arkadaşlar ilk videolarım, en tutulan videolarım, şapkalı videolar. Oralarda bunlar hep anlattık. Zaman zaman videolarımızda da değindik. İnsanlar dedi geçmiş geçmişte kaldı. Şimdiki zaman aynı değil. elli x düşüşler görmeyiz. Ve elli x düşen altcoin'ler gördük arkadaşlar. Bakın bildiğiniz aynısını yaşadık. Ve dip yapıldığında da şu an ne yaşıyoruz? Bitcoin bir daha düzelmeyecek. İnsanlar negatife bağladı. Tamam mı? Aynısını burada yaşadık biz. Aynısını. Bunu da söyledik. Değil mi? Yıllardır anlatıyoruz. Aynısını bizden önceki nesil iki bin on dört yılında da yaşamış arkadaşlar. Şimdi iki bin on sekiz dibinde ben araştırmalar yapıyordum arkadaşlar. İnternette şu iki bin on dört çöküşündeki zamanın yorumlarını bulmaya çalıştım. Orada insanlar neler yazmış onları okumuştum, tamam mı? Ve iki bin on sekizde dip yapıldığında Forumlarda gelen yorumlara baktım mesela. Bir de iki bin on dört yılında gelen yorumlara baktım. Birebir aynı şeyler yazılıyordu arkadaşlar. Dedim ki he, senaryo tekrar yeniden başlayacak. Yani önce ne yaptılarsa bir daha yapacaklar. Ve şu an gelen yorumlara bakıyorum. iki bin on sekizden aynı. iki bin on dörtte aynı. Gelen haberlere bakıyorum. iki bin on sekizden aynı. iki bin on dörtte aynı. dört yıla bir dip yapması tesadüf mü? Sizce? Bence değil arkadaşlar. dört yıla bir dip yapması tesadüf değil. Bitcoin sistemi dört sene üzerine kurulmuş bir sistem. Daha önce bununla ilgili de çok anlatımlarımız oldu. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz, korkmayacağız. Değil mi? Her zaman deriz arkadaşlar. Haberler sizi manipüle ediyor. Haberlerle hareket etmeyeceğiz. Haberlere göre altmış dokuz binde alırdık. Haberlere göre buradan altmış dokuz bin dolardan aldığımızı zararla satardık. Bu iş böyle yani. Neyse arkadaşlar, e, gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.